Orta Çağ. Aklımıza ilk gelenler: şövalyelik, onur, kılıç ve kalkanın sesi. Yüzlerce yıldır bu destansı savaşların romantik bir portresini çizdik. Ama perde arkasında kılıçtan ve kalkanlardan çok daha fazlası vardı. Bu savaşlar zeka, mühendislik ve acımasızlığın en ilginç aletlerle birleştiği bir satranç oyunuydu. Bu videoda Orta Çağ'ın gölgede kalmış, çoğu zaman göz ardı edilmiş, akıl almaz silahlarını gün yüzüne çıkaracağız. Bunlar sadece demir ve ahşaptan ibaret değildi.
We are almost ready.
Bunlar, düşmanın psikolojisini hedef alan, doğa yasalarını zorlayan, hatta modern savaşın bile temellerini atan gizli silahlardı. Hazır olun, tarihin en karanlık ve en yaratıcı dönemine bir yolculuğa çıkıyoruz. Orta Çağ'da bir kaleyi ele geçirmek en zorlu askeri harekattı. Surlar kalın, kapılar geçilmezdi. Bu engeli aşmak için insanoğlu tarihin en büyük savaş makinelerinden bazılarını inşa etti.
From behind the lines, massive war machines begin to emerge.
Trebuchet sadece bir mancınık değildi. O, fiziğin basit bir ilkesini kullanarak devasa yıkım yaratan bir mühendislik harikasıydı. Gergin ipler yerine devasa bir karşı ağırlıktan güç alıyordu. Bu sayede 100 kiloyu aşkın taşları 300 metreden daha uzağa fırlatabiliyordu. Fırlattığı şeyler ise sadece taş değildi. Hastalıklı cesetler, çürümüş hayvan leşleri, hatta zehirli yılan dolu fıçılar. Bu sadece fiziksel bir saldırı değil, aynı zamanda düşmanın moralini ve direncini kıran bir biyolojik ve psikolojik savaştı. İskoçya'daki Stirling Kalesi kuşatmasında Kral Edward'ın War Wolf adını verdiği devasa trebucheti bu korkunç silahın gücünü tüm dünyaya kanıtladı. Kuşatma kulesi, düşman surlarının seviyesine çıkmanın en doğrudan yoluydu. Bu, adeta hareketli bir kale gibi içerisindeki askerleri ok ve taşlardan koruyarak surlara yanaştırıyordu. Koçbaşı ise kapıları parçalamak için kullanılan en basit ama en etkili aletti. Ancak bu aletleri düşmanın oklarından, yağlardan ve alevlerinden korumak için üstleri ahşap ve deriyle kaplanıyordu. Bu da onlara Tortoise, kaplumbağa lakabını kazandırmıştı. Savaş her zaman yukarıdan veya cepheden gelmezdi. Orta Çağ'ın en sinsi saldırılarından biri yer altından geliyordu.
Tünelcilik adı verilen bu yöntemle düşman askerleri kalenin surlarının altına doğru tüneller kazıyorlardı. Tünel tamamlandığında içindeki ahşap destekler ateşe veriliyor ve tünelin çökmesiyle birlikte kale surunun temeli de çöküyordu.
The miners set fire to the wooden supports inside the tunnel.
Bu büyük bir yıkım yaratıyor ve beklenmedik bir anda kalenin düşmesini sağlıyordu. Orta Çağ'da zırh sanatı geliştikçe onlara karşı koyacak yeni silahlar doğdu. Bu silahlar sadece kaba kuvvetten ibaret değildi. Onlar, düşmanın en sağlam savunmasını bile delip geçebilecek şekilde tasarlanmıştı. Mancatcher, savaşın en ilginç ekonomik silahıydı. Bu alet, bir şövalyeyi öldürmeden canlı olarak yakalamak için kullanılıyordu. Uzun bir sırığın ucundaki metal yaka, şövalyenin boynuna veya eklemine kilitleniyor, kaçmaya çalıştıkça daha da sıkılaşıyordu.
A long wooden pole equipped with a metal collar, the man-catcher, is wielded by a foot soldier.
Çünkü bir soyluyu fidye için canlı yakalamak, onu savaş alanında öldürmekten çok daha karlıydı.
He lunges.
Flail ve Morning Star, popüler kültürde sıkça görülür, ancak savaş alanında aslında nadiren kullanıldılar. Çünkü zincirli bir silahı kontrol etmek çok zordu. Ancak etkileri inanılmazdı. Dikenli top, rakibin zırhını delmek veya ezmek için tasarlanmıştı. Bir darbesi zırhı içeri doğru göçertmeye yetiyor. Bu da çoğu zaman ölümcül yaralanmalara neden oluyordu. Tamamen metal plaka zırhlar yaygınlaşınca kılıçlar etkisiz kalmaya başladı. İşte bu noktada zırh delici silahlar devreye girdi. Bec de Corbin, karga gagası, adını gaga benzeri ucundan alıyordu ve rakibin zırhındaki zayıf noktalara, eklemlere saplanmak için kullanılıyordu. Lucerne Hammer da benzer bir prensiple çalışıyordu. Bu silahlar, bir şövalyeyi yenmek için sadece güç değil, aynı zamanda zekice bir hedefleme gerektiriyordu. Eğer Orta Çağ'ın en çok yönlü silahı birincilik kürsüsüne çıksaydı, bu Halberd olurdu. Hem mızrak, hem balta, hem de kanca işlevi görüyordu. Mızrak ucuyla düşmanı uzakta tutabilir, balta ağzıyla zırhını parçalayabilir ve kancasıyla atlı şövalyeyi atından çekip yere düşürebilirdiniz. Bu çok yönlülük, Halberd'i piyadeler için en ölümcül silahlardan biri haline getirdi ve özellikle İsviçreli paralı askerlerin simgesi oldu.
The triple-function weapon embodies versatility in combat.
En büyük savaşlar sadece kılıçla kazanılmazdı. Bazen en sinsi silah, düşmanın zihnine ve moraline yapılan bir saldırıydı. Grek ateşi, Orta Çağ'ın en büyük teknolojik sırlarından biriydi. Bizans İmparatorluğu tarafından geliştirilen bu sıvı, atıldığında anında tutuşuyor ve suyla söndürülemiyordu.
Düşman gemilerine fırlatıldığında bir anda cehennem ateşi yaratıyordu. Formülü o kadar gizliydi ki, nesiller boyu sadece imparatorluk ailesi ve birkaç yetkili tarafından bilindi. Tarihin kayıtlarından silinen bu madde, Bizans'ın denizlerdeki üstünlüğünün en büyük garantisiydi. Savaş sadece görsel bir şölen değildi, aynı zamanda bir ses terörüydü. Savaş davulları, borazanlar ve çığlıklar. Düşmanın moralini kırmak, iletişimini bozmak ve saflarında panik yaratmak için kasıtlı olarak kullanılıyordu. Bunun yanı sıra, Orta Çağ'da ilkel kimyasal saldırılar da denendi. İçine kükürt ve diğer yanıcı maddelerin konduğu küpler mancınıklarla fırlatılıyordu. Bu küpler patladığında sadece yangın çıkarmakla kalmıyor, aynı zamanda yoğun duman ve kötü kokularla düşmanın saflarında kargaşaya neden oluyordu. Tarihin tozlu sayfalarında sadece bir efsane mi olduğu, yoksa gerçekten kullanılıp kullanılmadığı bilinmeyen bazı aletler de var. Şimdi biraz da bu akıl almaz tasarımlara göz atalım.
Observe how the interlocking gears translate a single rotation into a continuous forward thrust.
Bu, belki de tarihin en tuhaf biyolojik silahıdır.
Indeed, his ingenuity is remarkable.
Rivayete göre, düşmanların savaş fillerini veya atlarını paniğe sevk etmek için domuzlar katran ve reçine ile kaplanıp ateşe veriliyordu. Domuzların çıkardığı tiz çığlıklar ve üzerindeki alevler, büyük ve güçlü hayvanları bile paniğe sevk ediyordu. Bu yöntem, Orta Çağ'ın akla hayale gelmeyen yaratıcılığının bir göstergesiydi. Rönesans'ın dahi ismi Leonardo da Vinci, savaş sanatını da yeniden düşünmüştü. Kendi etrafında dönebilen zırhlı araçlardan devasa arbaletlere, hatta modern bir helikoptere benzeyen tasarımlara kadar birçok inanılmaz savaş makinesi çizdi. Bu tasarımların çoğu hayata geçirilmedi ama Orta Çağ'dan sonraki dönemin ne kadar ileri gidebileceğinin bir kanıtıydı. Tarihi metinlerde düşmanları kör etmek veya gemileri ateşe vermek için güneşi yansıtan aynalı kalkanlardan bahsedilir. Ya da simyacıların hazırladığı zehirli sis bombaları ve oklar. Bu hikayelerin çoğu efsane olabilir, ancak o dönemin insanların hayal gücünü ve bilimi savaş için nasıl kullanmaya çalıştığını gösterir. İşte gördüğünüz gibi Orta Çağ sadece şövalyelerin destansı hikayelerinden ibaret değildi. O, akıl almaz mühendislik, acımasız psikoloji ve gizemli kimyanın bir araya geldiği, savaşın en ilginç ve en kirli yüzünü ortaya koyan bir dönemdi. Bu gizli silahlar, modern savaşın temelini atan, insan dehasının hem yaratıcı hem de yıkıcı yönünü gösteren birer kanıttı. Umarım bu yolculuktan keyif almışsınızdır.
Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla tarihi sırrı keşfetmek için kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.